Vay Mehmet abi gelmiş.
Ben de tam telefon numaranı bulmaya çalışıyorum.
Valla.
Aynen.
Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Hoş geldin.
İyisin? Hoş bulduk.
Çok şükür abi, iyi, sağ olasın.
Gel dedin, geldik.
Hoş geldin abi. Başım gözüm üstüne.
Kahvem varsa kahvemi içeceğim.
Gel. Gel kenara gel.
Yanaşayım motoru geliyor.
Senin çanta da ne güzelmiş öyle ya.
Ha değil mi?
Vallahi.
İçinde kask var. Eşimi işe bırak dedim. Ee, X-Large kask var içinde.
İç saç. Çanta.